ABC dik üçgen 20'yi vermiş, 30'ları vermiş. EB M birim, ED N birim, bizden N'nin M oranını istiyor. Önce ne yapalım? Şu bulabileceğimiz açıları bir bulalım. Bakalım ne geliyor. 90 20, burası 70. 70 30 100, buraya ne kaldı? 80. 110, burası 70. Burası 30, şurası 110. Malumum buraya da ne kaldı arkadaşlar? 40 kaldı. Evet, bulabileceğimiz bütün açıları bulduk. Şimdi burada bir güzellik yakalamaya çalışacağız. Şimdi dikkat edin, şurada bir yükseklik var. Şurada bir M var, doğru mu? Şimdi ben burayı şöyle M kadar uzatsam. Yani ne yapıyorum? Yükseklikle beraber kenar ortay oluştursam. Ne oluyor? Bunu çizdiğimiz zaman hatırlayınız. Bir üçgende hem yükseklik hem kenar ortay varsa aynı zamanda açıortay ve ikiz kenarlık da vardır diyorduk, doğru mu? O zaman şunları da bir 20'leri yazalım. Şu ikiz kenarlığı gösterelim. Şimdi buradan sonra devam etmeden önce şuraya bir hatır yapayım. Size bir kural hatırlatacağız. Neydi o? Şu bir açımız olsun. Bu da onun açıortayı olsun. Bunun üzerinde bir nokta alıp kollara dikler gelirseniz bu dikler birbirine eşit diyorduk, doğru mu? Hatta şu kanatlar onlar da yine birbirine eşit olur. Esasında bu kuralın özel bir hali. Esas kural ne arkadaşlar? Esas kural şu. Şu bir açı ortay olsun. Üzerinde bir nokta alıp karşı kola alfa derecelik bir açı çizerseniz, aynı şekilde bu tarafa da alfa derecelik bir açı çizerseniz yine bunlar birbirine eşit olacaktır. Biz genelde ne yapıyoruz? Bunu kullanıyoruz. İşte karşı kola gelen dikler birbirine eşittir diyoruz. Yani illa dik olmasına gerek yok. Eşit açılarda olsa yine o kollar, kanatlar birbirine eşittir. Şimdi bakın ben bu 20'nin yanına bir 20 geldi mi ikizkenar oluşturayım diye. Aynı zamanda bakın burada birkaç derece oluşturdum? 40 derece. Burada kaç derece? 40 derece. Dolayısıyla bu arkadaş ne oldu? Bir açıortay oldu, doğru mu? Bakın bu açıortay üzerindeki E noktasından karşı kola, yani şu CT koluna ikizkenarda ya, burada 70. 70 derecelik bir açı gelmiş. O zaman ben de bu tarafa doğru bir 70 derecelik açı gelirsem artık bu CT ile EL birbirine ne olacak? Eşit olacak. Burası 2M ise burada ne olacak arkadaşlar? 2M. Bakın şöyle yeşille bütün açı ortayı göstereyim, rahatça görün. Şu bizim açı ortayımız. Şuralar 40-40 açılarımız. Buraya gelen kol 70 derece. Buraya gelen kol 70 derece. İşte burası 2M olduğu için buradan oldu 2M. Şimdi nereye bakmanızı istiyorum? Lüleburgaz, Edirne, Denizli üçgene bakın. 70-70 ikizkenar değil mi? Ha, bir kenarı N, bir kenarı 2M. Demek ki N kime eşitmiş? 2M'ye. Benden N bölü M oranı istiyor. Her tarafı M'ye bölersek N bölü M eşittir 2. Aradığımız cevap C şıkkı.
APB üçgen PAPB'ye eşitmiş. Yani ikizkenar üçgen. TBA 20 derece. PAB üçgeni P köşesi sabit kalmak koşuluyla P noktası etrafında kaç derece döndürülürse A noktası ile T noktası çakışır diye sormuş bize. Ha, demek ki biz şu PAB üçgenini P noktası etrafında döndüreceğiz. A ile T çakışacak. Yani bu ne demek? Döndürdüğümüzde A noktası T'ye gelecek demek. O zaman şu üçgeni oluşturalım. A noktası buraya gelsin, T'ye. Haliyle B de ne yapacak arkadaşlar? Bunu devam edecek. İşte şurada bir yere gelecek. Doğru mu? Evet. Şöyle bir şey işte. O zaman bu B'nin geldiği yere de ne diyelim arkadaşlar? B üssü noktası diyelim. A'nın geldiği yere T demiş. Biz de ona A üssü diyelim de şöyle aklımızda daha rahat kalsın. Neyi soruyor bana? Kaç derece döndürülürse. Yani şöyle düşünün. PA kolu buradaydı. Buraya geldi. İşte şu aradaki açıyı bulursam kaç derece döndürmüş olduğumuzu ne yaparız arkadaşlar? Rahatlıkla hesaplamış oluruz. Şimdi bakın şurada bir 20 derecemiz var. Onu kullanarak bir şeyler yakalamaya çalışalım. Şuraya biz alfa dersek taban açısı ne olur? Alfa artı 20. İkizkenar üçgende o zaman burası da ne olacak arkadaşlar? Alfa artı 20. Peki PB PA'ya eşit. PA da PA üssüne eşit. Dolayısıyla PA üssü de PB'ye eşit oldu. O zaman burası alfa derece ise haliyle buradan olacak arkadaşlar alfa derece. Ha, şimdi taban açıları alfa artı 20 ya. O zaman burası da ne olacak gene arkadaşlar? 20 derece. Burada yine ne olacak? Alfa artı 20 derece. Şimdi dikkat edin. Alfa artı 20 ile 20'yi toplarsam şurası bana alfa artı 40'ı verecek. Doğru mu? Bakın şu vatandaşla bunu toplarsam bana neyi verecek? Alfa artı 40'ı verecekti. Ha, şimdi bakın şurada bir güzellik yakaladım. Ben ne dedim size biraz önce? Dönme açısını bulmak için PA ile PA üssü arasındaki açıyı bulmamız lazım. Neden? Çünkü eski hali PA, yeni hali PA üssü. İşte o aradaki mesafe bana dönme açısını verecek. Aynı şeyi şöyle de yapabilirsiniz. Bakın orijinal hali PB, döndürdük ne oldu? PB üssü. O zaman şu aradaki açıyı yakalarsanız o da size gene neyi verecektir? Dönme açısını verecektir. Ve o aradaki açıyı ben yakaladığımı düşünüyorum. Bakın bu açıyla bizim şu alfayı toplarsak üçüncü açının dışı, yani bana burayı vermez mi? Ha, alfa ile neyi toplarsanız alfa artı 40'ı verir? 40'ı, öyle değil mi? Ha, demek ki bu aradaki açı kaç dereceymiş? 40 derece. Yani dönme açısı kaç dereceymiş? 40 derece. Aradığımız cevap D şıkkı.
ABC üçgen alfayı beta'yı vermiş. AB x birim, AD y birim, DC x artı y birim. Alfa artı 2 beta 180 dereceymiş. Bizden B açısının ölçüsü C açısının ölçüsünün kaç katıdır bulmamızı istiyor. Şimdi şurada bir güzellik var bakın. Alfa artı 2 beta 180 derece. Şimdi 180 dereceyi okuyunca aklınıza iki şey gelsin. 1. Doğru açı. 2. Üçgenin iç açılar toplamı. Şimdi bakıyorum soruya. Alfa ile beta yan yana. Halbuki bana ne lazım? Alfa artı 2 beta lazım ki 180 olsun. O zaman sanki burada üçgenin iç açılarından ziyade doğru açıya beni yönlendiriyor gibi değil mi? Bunu şöyle uzatsam bakın. Şurası da mecburen ne olacak? Beta olacak mı? Alfa artı 2 beta 180 derece. Doğru mu? Şimdi bunu niye yaptık? Bir hatır diyelim, onu hatırlatayım ben size. Şunu hatırlıyorsunuz değil mi? Şu bir açı. Bu da onun açı ortayı. Ne diyorduk? Üzerinde bir nokta alıp kollara dikler gelirseniz bu dikler birbirine eşit. Bu kanatlar birbirine eşit. Bu açı ortayın karşısı o da açı ortay oluyor diyor idik. Bunu hep biz böyle kullanıyoruz ama esasında bu kuralın özelliği bu değil tam olarak. Nedir? Şöyle açı ortayı üzerinde bir nokta alıp karşılıklı kenarlara aynı derecede açıyla gelirseniz, yani alfaya alfa, beta'ya beta, 30'a 30, 40'a 40, 90'a 90, hep bu eşitlikler ne olacaktır arkadaşlar? Var olacaktır. Aynı şekilde bakın burada da ben öyle yapacağım. Şurayı beta beta açı ortayı görüyor musunuz? Üzerindeki C noktasından bu tarafa gelmiş x artı y'ye y mi? O zaman ben de aynısını bu tarafa ne yapabilirim? Çizebilirim. X artı y'ye y diye. Böylece ne olur? Burası da açıortay olur. Yani şuraya biz teta derece dersek burada ne olacak arkadaşlar? Teta derece. Bakın x artı y gelince sanki bir güzellik oldu ya. Burası x artı y değil mi? Burada x artı y. Ha, ne oldu? İkizkenar. O zaman şurası 2 teta ise burada ne olacak arkadaşlar? 2 teta. Şimdi bana neyi soruyordu? B açısının ölçüsü yani 2 teta. C açısının ölçüsü. Dikkat edin, C açısı sadece şu kısımda değil mi? Yani teta. Kaç katıdır? Oranlarsak 2 katıdır. Cevabımız B şıkkı. ABCD kare D1 D2'ye paralel. Pergelin sivri ucu B noktasına koyulup bir çember çizildiğinde D ve E noktalarından geçmektedir. Buna göre E, B, D açısı kaç derecedir diye soruluyor bize. Ha, elimizde bir pergel olduğunu düşünün. Pergel hatırlıyorsunuz değil mi? Şöyle bir şeydi. Şurada bir sivri uç vardı değil mi? Bunu sabitliyorduk. Burada da bir tane kalem oluyordu. Ne yapıyorduk? Çember çiziyorduk. Şimdi burada da öyle bir şey var. Bakın sivri ucu buraya koyduk.
Çizdiğimizde çember E ve D noktalarından geçiyormuş. O zaman karşımıza şöyle bir şey çıkacak, doğru mu? Şimdi burada biz neyi kullanacağız? Ha şimdi diyeceksiniz ki hocam ya daha çember ben falan bilmiyorum. Bu çok temel bilgiler olduğu için arkadaşlar, bir de bu testimiz malumunuz zor test. Böyle şeyler, böyle ileriye yönelik bilgiler de karşınıza gelebilir. Çok ağır olmamak şartıyla. Neyi biliyoruz biz? B merkez, o zaman E ile birleştirirsem yarıçap olur. B merkez D ile birleştirirsem yarıçap olur. Dolayısıyla bunlar birbirine eşit olur. Sadece bileceğimiz şey bu. Şimdi dikkat edin. BD ne oldu? Bizim karenin köşegeni oldu. Ben şunu çok iyi biliyorum. Bir kare demek esasında köşegeni çizerseniz ikizkenar dik üçgen demek. Doğru mu? Şuralar kaç derece olacak? 45, 45. Dolayısıyla bura A, bura A ise burası ne olacak arkadaşlar? A kök 2 gelecektir. Peki şunu da çizersem aynı muhabbet bu tarafta da geçerli olacak. Doğru mu? A, A, A kök 2. Dolayısıyla şunlar A kök 2 bölü 2, pardon. A kök 2 bölü 2 diye ne yapacaktır? 2 eşit parçaya bölünecektir. Yani şunu demek istiyorum bakın. BD A kök 2 ise değil mi? Şuradan aşağıya bir dik gelirsem, yani şuradan aşağıya bir dik gelirsem bura A kök 2 bölü 2 olduğu için bu da ne olacaktır? A kök 2 bölü 2 olacaktır. Hocam bu ne işimize yarıyor ki? Bunu yazdınız böyle de hiçbir şey anlamadık diyebilirsiniz. Şurası neydi? Köşegene eşitti değil mi? Çemberin yarıçapı A kök 2. Dikkat edin şu E, B, D dik üçgeninde her dik üçgene nasip olmayan bir güzellik çıktı. Nedir o? 90'ın karşısı A kök 2 iken şu vatandaşın karşısı A kök 2 bölü 2 oldu. Yani yarısı kadar oldu. Her dik üçgene nasip olmaz diye niye diyorduk? Çünkü bu sadece 30, 60, 90 üçgeninde oluyordu. Doğru mu? 30'un karşısı T ise 90'ın karşısı 2T. 2 katıydı. Ha, benden istenilen demek ki EBD açısı kaç dereceymiş? 30 derece. Aradığımız cevap C şıkkı. ABC üçgen 15'leri vermiş bize. A noktasının BC'ye uzaklığı D noktasının BC'ye uzaklığının 2 katı olduğuna göre. Ha, ne yapacağız? Yani şuradan bir dik gelirsek bura K ise buradan geldiğimiz dikte ne oluyormuş arkadaşlar? 2K. Niye böyle dik geldik? Çünkü uzaklık denince ne anlayacaktık arkadaşlar? Dik uzaklık, doğru mu? Pekala. Başka ne oldu şimdi bu dikleri gelince? 90. Şurası 15, 15, 15, 45. Demek ki burada 45. İkizkenar dik üçgen. Şuraya h dersek BH ne gelecek? 2K gelecektir. Başka? Ha, bakın şöyle bir güzellik geldi. Burası K iken burası ne oldu? 2K. 2 katı. 90 90 bu buna paralel. Hem iki katı hem de paralellik var. Demek ki orta taban. Yani bu vatandaş buna ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Hatta şu HT O da TC'ye eşit olmak zorunda. Hatırlıyorsunuz değil mi orta taban? Neydi orta taban? Bir paralel çizdiğinizde eğer bura K iken bura 2K oluyorsa bunlar nereler olmak zorundaydı? Orta kenarlar, orta noktalar olmak zorundaydı. Pekala, devam edelim şimdi. Görüyorsunuz şu Denizli, Bursa, Trabzon üçgeninde 15, 90, 75 üçgeni mi geldi? Şimdi ne yapıyorduk 15'i gördüğümüzde iki şey aklımıza geliyordu. Birincisi şu meşhur 15, 75, 90 özelliği. Dikten dik indiğiniz zaman H'a 4H, doğru mu? Şimdi şu T'den dik gelsem H'a 4H pek işe yaramayacak gibi. İkinci ihtimal neydi? 15 görürseniz karşısına bir kardeş 15'te siz çizin diyorduk. O zaman biz öyle yapalım. Şöyle yapalım. Şu 15'in karşısına bir tane kardeş 15'te biz çizelim. Yani şuraya Lüleburgaz dersek BL LD'ye ne olsun? Eşit olsun. Ha şimdi zaten şu kısım 2K. O zaman şurada minik bir boşluk var, doğru mu? Tamam, oraya da bir şeyler buluruz. Şimdi 15 15 hop dış açı 30 verecek bana. Şimdi dikkat, 30'un karşısı K iken 90'ın karşısı ne olacak? 2K. Ha bakın şimdi burada bir saçma bir durum oldu. Niye? Şurada bir boşluk var ya. Ben buraya X desem mesela. 15 15 ikizkenar demiştik. Dikkat edin, BL 2K artı X iken DL ne oldu? 2K oldu. Hem ikizkenar olup hem de kenar uzunlukları birbirinden farklı olur mu? Olmaz. Demek ki buradaki sıkıntı ne? Şu arkadaşlar. Hani biz 15 derecelik payı çizdik, buraya getirdik ya. Esasında demek ki 15 derecelik pay tam nereye gelmeliymiş? Buraya gelmeli ki bakın 15 15 30. Bununla bu ikizkenar. 30'un karşısı K iken 90'ın karşısı ne olsun? 2K ve ikizkenarlığı da 2K 2K ne yapsın? Sağlasın. Ha, demek ki çekeceğimiz 15 derecelik kardeş tam nereye inmek zorundaymış? Şuradaki H noktasına. Tamam, devam edelim. Şimdi burası 90. Doğru mu? Dikkat edin, 90'dan gelen kenar ortay. Muhteşem üçlü. O zaman buraya 2K ise burada 2K, burada 2K. Ne oldu şimdi? Adana, Hakkari, Denizli. 2K, 2K, 2K eşkenar üçgen oldu mu? O zaman her bir açı kaç derece gelecek? 60 derece. Yani şurası 60 derece, bura 60 derece, bura 60 derece. Benden x istiyordu. Soru bitti galiba, değil mi? Bakın şurası 105. 15'te burada var arkadaşlar. 120. 180'den çıkartırsam x'e ne kaldı? 60. Aradığımız cevap B şıkkı. Evet, yine güzel bir soru ama dediğim gibi testimiz zor test olduğu için birazcık ne yapıyor? Sınırları zorluyor. Ama buradaki şu 2K'ların neden DH'te inmesi gerekiyor? Oradaki mantığı iyi kavrayın arkadaşlar. Onun için soru çözemediyseniz videoyu durdurun. Mutlaka kendiniz bir çözmeye çalışın. Kendiniz çözerken de izah edin. Bu sebepten dolayı böyle böyle oldu diye. Bu sizin geometrinizi ne yapacaktır? Geliştirecektir. Evet, cevabımız 60, yani B şıkkı.
Tepe açısı 10 derece olan ikizkenar üçgenlerden n-1 tane alınarak taban köşeleri x1, x2 nokta nokta xn olacak biçimde yukarıdaki gibi x1, o, xn noktaları doğrusal olacak şekilde diziliyor. Buna göre x7, xn-7, o açısı alfayı istiyor bizden. Ha, şu mavi çizgiyi takip edersek zaten yani şu üçgende bizden alfayı istiyor. Tamam. Şimdi kaç derecelik açı vardı? 10 derecelik. Yani şu tepe kaç derece? 10 derece. Peki burada 10 derece. Dikkat edin, şurada bir doğru açı 180 derece oluşacak. O zaman bana kaç tane 10 lazım? 18 tane. Ha, demek ki burada kaç tane üçgen var arkadaşlar? 18 tane üçgen var. Ne diyor? Bu üçgenlerden n-1 tane alınarak demiş. Doğru mu? Ha, ne yapacağız şimdi? Buradan n değerini bulacağız. Peki n değerini bulalım. Kaç tane üçgen dedik? 18 tane. Kaç tane? N-1 tane. O zaman n-1 eşittir 18'den. N kaç gelecek arkadaşlar? 19. O zaman n yerine 19 yazarsak şurası ne oluyormuş? X12 üçgeni, doğru mu? Peki burası ne oluyor? X7 üçgeni. 7'den 12'ye kaç tane üçgen var? 5 tane. O zaman burada 5 tane 10 var. Yani 50 derece. Dikkat edin, şunlar birbirine eşit değil mi? Ha, ikizkenar 180'den 50'yi çıkar 130. 2'ye böl 65, 65. Yani aradığımız cevap E şıkkı. ABC dik üçgenin şeklindeki kağıdın ön yüzü mavi, arka yüzü sarı renklidir. ABE üçgeni BE boyunca katlandığında A noktası A üssü noktasına gelmekteymiş. EA üssü BC'ye paralelmiş. Ne güzel. Evet, buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi ne yapıyorduk katlama sorularında? Mutlaka şekli önce katlanmış halinden orijinal haline çeviriyorduk değil mi? Hemen çevirelim. Şöyle bir şey, doğru mu? A normalde burada katladık. A üstüne geldi. Neyi biliyorduk? Bir şekli katladığınızda açının ölçüsü, kenarın uzunluğu, bölgenin alanı değişmez. Yer değiştiriyorduk. Ne demekti bu? Mesela burası alfa derece ise katladınız, hop burada ne oldu? Alfa derece. Çünkü bu açı buradan buraya geldi, doğru mu? Aynı şekilde bakın arkadaşlar, şuraya beta derece dersem hop katladınız, burada ne olmak zorunda? Beta derece. Aynı şekilde AB kaç birimse A üssü B de o kadar birim. AE kaç birimse A üssü E de o kadar birim olur diyorduk, değil mi? Peki paralellik var. Hadi onu kullanalım. Z yapalım. Bakın şurada bir Z yaparsam buradaki alfa nereye gelecek arkadaşlar? Buraya gelecekti. Ha, dik üçgendi ya, bakın alfa artı 2 beta kaç derece geldi? 90 derece. Belki bir işime yarar, bir kenarda dursun.
Evet, görebileceğimiz şeylerin hepsini yazdık. Artık ne yapalım bundan sonra? Hatta şunu da yazalım da sonra öncüllere geçelim. Alfa artı 2 beta 90 ya. Şimdi dikkat edin, burada 90. Demek ki bu vatandaşla bu vatandaşı toplamda 90. Alfa buradaysa buraya da ne kaldı? 2 beta. Ha. Alfa ile beta'nın toplamı 3. açının dışı, şurası da alfa artı beta. Bunları da yazalım. Şimdi artık öncüllere rahatlıkla geçebiliriz. Ne diyor? EC BA üssüne diktir demiş. Bakın EC BA üssüne diktir demiş. Yani şurası 90 derecedir diyor. Doğru mu? Alfa ile 2 beta'nın toplamı kaçtı? 90. O zaman buraya da ne kalır? 90. Dolayısıyla birinci öncül doğru. BC EC'ye eşittir diyor. Hemen kontrol edelim. BC yani şu vatandaş EC buna eşittir diyor. Eğer bunlar eşitse karşılarındaki açılar da eşittir. BC'nin karşısında kim var? Alfa artı beta. EC'nin karşısında kim var? Alfa artı beta. Evet. Dolayısıyla bu öncül de doğru. Devam ediyoruz. BAC alfa eşittir CBA üssü alfa. Evet, bu da doğru. Demek ki alayı doğru. Aradığımız cevap E şıkkı. Yukarıda gösterilen tepe açısı 140 derece olan ikizkenar üçgenden 3 tane kullanarak aşağıdaki şekil oluşturuluyor. Bizden x'i istiyor. Şimdi şuralar 140 derece, doğru mu? Bizim üçgenimizden. Peki 140'ın karşısındaki kenar, 140'ın karşısındaki kenar ve 140'ın karşısındaki kenar. Bunlar birbirine eşit. Dolayısıyla ABC ne oldu arkadaşlar? Bir eşkenar üçgen oldu. Ha, şimdi size bir hatır yapacağım. Daha önceki videolarda anlatmıştım. Belki hatırlarsınız ya da şu an ilk kez duyun. Şimdi bu bir eşkenar üçgen olsun. Bu eşkenar üçgenin şu yüksekliğini çizdiğiniz zaman hem kenar ortay hem de ne oluyordu arkadaşlar? Açı ortay, doğru mu? İşte bu vatandaşı çizdiğimiz şu vatandaşı aynı zamanda eşkenar üçgenin simetri ekseni denir. Ne işe yarar? Bu simetri ekseni üzerinde herhangi bir nokta alıp köşelere birleştirirseniz bunlar da yine birbirine ne olacak? Eşit olacaktır. Niye? Çünkü bakın şu vatandaş hem yükseklik hem de kenar ortay. Şunu mu aldınız? Köşelere birleştirin. O zaman bu buna eşit olacaktır. Bunu mu aldınız? Köşelere birleştirin. Bu buna ne olacaktır? Eşit olacaktır. Şimdi dikkat edin. ABC eşkenar üçgen ya. BK da CK'ya eşit. Yani ikizkenar. O zaman bu AK kimin üzerinde olmalı? Simetri ekseninin üzerinde olmalı. Dolayısıyla arkadaşlar bunu devam ettirirsem hem yükseklik hem kenar ortay hem de açı ortay olacaktır. Yani o 140'ı kaç kaç bölecek? 70 70. Şimdi benden x istiyor. Soru bitti. Şurası 70 derece ise x'e ne kaldı? 180 eksi 70. 110. Cevabımız B şıkkı.
Evet, sorumuzun başına bir bilgi verilmiş. O bilgiyi kullanarak sorumuzu çözeceğiz, doğru mu? Önce şu bilgiyi bir hatırlayalım. Diyor ki ABC üçgeninin B köşesinden bir tane açıortay çıkarttınız. Sonra C köşesine ait dış açıortayı çizdiğinizde bu aradaki açı x ise karşı tepe ne oluyordu arkadaşlar? 2x diyorduk, doğru mu? Bir tepe x ise karşı tepe 2x. Ne zaman? İç açıortay dış açıortay kesiştiği zaman. Böyle bir özelliğimiz vardı. Şimdi bu bilgiyi bu soruda kullanacakmışız. Bakalım, önce bir soruyu okuyalım. ABCD dörtgeninde BED üçgeni DE boyunca katlandığında B noktası AD üzerindeki B üssü noktasına gelmekteymiş. ADB 18 derece olduğuna göre bizden x'i istiyor. Şimdi yine bir katlama sorusu. Ne yapıyorduk arkadaşlar katlama sorularında? Mutlaka şekli önce bir orijinalini tamamlıyorduk. O zaman şunu şöyle bir çizelim. Şunu da şuradan tamamlayalım. Yani B köşesi burası. Ne yaptık? Bu tarafa doğru katladık. Dolayısıyla burada bir açıortay oluştu. Şimdi orası 18'di ya. Demek ki burayı kaç kaç parçalayacağız arkadaşlar? 9 9. Burada bir tane açıortay yakaladık. Tamam, güzel. Şimdi bakın dikkat edin. Buradan da bir tane açıortay geliyor. Şimdi bunları kullanarak ne yapacağız arkadaşlar? Şu özelliği kullanmaya çalışacağız. Şimdi dikkat edin. Şekli katladığınızda bu tarafa doğru. Tamam, burası 9 9 açıortay ama şurası da ne olacak arkadaşlar? Burası da açıortay olacak. Doğru mu? Ha, şimdi şuraya dikkat ederseniz galiba soruyu bitirdik gibi geliyor bakın. Nereye dikkat edeceksiniz? Hemen şuradan güzel bir renk seçeyim. Adana, Bursa, Denizli üçgene dikkat edin. Nasıl dikkat edeceksiniz? Bakın A köşesinden iç açıortay gelmiş. E köşesinden de dış açıortay. Şu vatandaşın dış açıortayı gelmiş. İşte şuradaki tepe arkadaşlar 9 iken bunun karşısındaki tepe yani şurası ne olacak? 2 katı 18 olacak, doğru mu? Bakın şuradaki özellik. X karşı tepe 2x. Dikkat edin, burada üçgenimiz ters dönmüş. Ceyhan, Adana, Edirne üçgenine konsantre olursanız B köşesinden yani şu A köşesinden iç açıortay gelmiş. E'den dış açıortay gelmiş. Burası 9 iken hop karşı tepe kaç gelmiş? 18 gelmiş. Yalnız benden x'i istiyor. Şimdi x'i bulmaya çalışalım arkadaşlar. Onu bulmak için de öncesinde ufak bir hatır yapmam lazım. Çünkü orayı görmesi burayı görmekten daha da gıcık bir şey arkadaşlar. Neyi göreceğiz şimdi burada? Şöyle bir özellik vardı, hatırlıyor musunuz? Şu A, B, C üçgen olsun. Buradan bir tane açıortay geldi. Buradan da B köşesine ait dış açıortay geldiği vakit bunların kesiştiği noktayla gelir.
C'ye ait dış açıortayı çizersek o da ne oluyordu? Açıortay oluyor idi. Yani iki tane açıortayın birleştiği yere, demin yanlış söyledim. C köşesinden açıortay çizmiyoruz. İki tane açıortayın birleştiği yere C köşesinden üçüncü doğruyu çizersek o da mecburen ne oluyor? Açıortay oluyor. Bakın burada da öyle bir şey var. Nereye bakacağım? Adana, Edirne, Ceyhan üçgenine bakacağım şimdi yine. Şuradan bir renk seçeyim. Dikkat edin. Şuradan bir iç açıortay geldi. Buradan bir dış açıortay geldi D'ye. İşte CD'yi çizersek bu da dış açıortay. Nasıl bir dış açıortay? Şunu uzatırsak işte burası XX, yine bir dış açıortay. Tamamı ne oldu şimdi? 2x artı 18 180 derece değil mi? O zaman 2x eşittir 162. Her tarafı 2'ye bölersem x kaç gelecektir? 81. Cevabımız C şıkkı. Yine zor bir soru arkadaşlar. Görmesi zor bir soru. Malum testimizde zor test olduğu için bir sıkıntı yok esasında. Fakat mutlaka bunların çözümlerini kavramaya çalışın. Yani dinleyip de ha bu neymiş deyip geçmeyin. Ya da ha böyle miymiş deyip geçmeyin. Şöyle kitabınızı bir temizleyin. Videoyu durdurun. Kendiniz görmeye, kendiniz anlamaya çalışın. Olmadı mı? Videoyu bir daha dinleyin. Bu sefer durdura durdura çözün. Ama videoyu bitirdiğinizde mutlaka kitabınızı temizleyip ne yapın arkadaşlar? Videoya yardım olmadan kendiniz çözün. Bu video çözümlü soruların esasında böyle bir sıkıntısı da bazen olabiliyor. Yani videoyu izleyip ha böyleymiş deyip geçiyorsunuz. Bu da esasında büyük bir sıkıntı. Ne yapacaksınız? Onu dinledikten sonra mutlaka kendiniz ama mutlaka kendiniz şöyle kitabı temizleyip çözmeniz lazım. Hatta yapabiliyorsanız bir arkadaşınıza anlatın. Bak bu soruyu çözdün mü? Böyle böyleymiş. Buralara dikkat etmemiz lazımmış diyebilirsiniz. Şuna sakın yapmayın. Ha, şu şeye tribe girmeyin. Ya arkadaş öğrenmesin, benden bilmesin falan demeyin. Başka birisine öğrettiğinizde arkadaşlar, arkadaşınız eğer 3 puan kazanıyorsa siz emin olun bana 33 puan kazanıyorsunuz. Güvenin. Evet, cevabımız C şıkkı.